Herkese merhabalar değerli güreş severler, dövüş severler. Çok özel bir maçla karşınızdayız. Ve beklenen mücadele geldi. Savaş oyunları başlıyor arkadaşlar. Savaş oyunlarında Cumhuriyetçiler şeriatçılara karşı kora kor bir mücadele yapacak. Hemen kuralları söyleyelim. Bir cumhuriyetçi ve bir şeriatçı aynı ringe girecek. Aynı ring içerisinde dövüşmeye başlayacak. Daha sonra bir cumhuriyetçinin arkadaşı tekrar ringe girecek. Aradan tabii iki dakika geçmek kaydıyla. Daha sonra iki dakika sonra tekrar bir şeriatçı girecek ringe. dörde dört bir kapışma olacak. Bütün oyuncular içeri girdikten sonra maç başlayacak. Maç başladıktan sonra tuş etme, pes ettirme gibi olanaklarla maçı kazanma imkanı mevcut. Kim kazanacak hep birlikte göreceğiz. Cumhuriyetçiler mi kazanacak, şeriatçılar mı? Ve ilk gelen isim kim olacak hep birlikte göreceğiz. Cumhuriyetçilerin ilk ismi Ümit Özdağ geliyor arkadaşlar.
Bir gece ay yıldızlara yıldızlara ya muştu ayacak ki işte o zaman başkaları da benim dilimi, benim dilimi konuşacak. Başkaları da benim dilimi, benim dilimi konuşacak. Bizimleri çekerek dur diyecek. Zaman duracak, zaman duracak. Bir gece kan atarken Tanrı dağından Kürşat'ın bir sesi duyulacak. Bir gece kan atarken Tanrı dağından Kürşat'ın bir sesi duyulacak. Atların yılında sulan.
Şeriatçıların ilk ismi kim olacak? Şimdi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şeriatçıların ilk ismi Süleyman Soylu geliyor.
Büyük hedef, kutlu düşe, baş koyduk bu yürüyüşe. Ak sevdayla dirilişe, söyle var mısın? Söyle var mısın?
Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye. Hizmet için bu ülkeye, söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu boz.
Bir cumhuriyetçi ve bir şeriatçı şu anda ringdeler değerli arkadaşlar. Savaş oyunları başladı. Şimdi Süleyman Soylu gönderdi Ümit Özdağ diğer ringe. Bu arada iki adet ring var arkadaşlar. Savaş oyunlarının kuralı bu. Ve kafesle çevrilmiş bir durumda. Savaş oyunları kuralları gereğince. Şimdi Süleyman Soylu atladı ve Ümit Özdağ'ın karnına vurdu şu anda. Yakaladı Ümit Özdağ. Ve bir sağ geçiriyor şu anda. Yakaladı Ümit Özdağ'ı. Ve Facebuster yaptı Süleyman Soylu. Maça hızlı bir giriş yaptı Süleyman Soylu'yla Ümit Özdağ aralarındaki husumet devam ediyor. Cumhuriyetçilik ve şeriatçılık arasında geçen bu maçta Süleyman Soylu biraz daha önde şu anda. Maç tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi gönderdi Ümit Özdağ. Aldı ve diziyle kafasına vurdu ve bir tekme vurdu. Şimdi kaldırdı ayağı Ümit Özdağ. Tuttu, gönderdi. Hayır, Ümit Özdağ karşılık verdi. Bir dirsek. Şimdi yere serdi derken boşa gitti hamlesi Ümit Özdağ'ın. Bir sağ gördük. Şimdi sıkıştırıyor Ümit Özdağ. Süleyman Soylu ne yapacak? Ümit Özdağ kurtuldu. Harika bir hamleyle. Şimdi bir cumhuriyetçi oyuna gelecek arkadaşlar. Geri sayım başladı. beş, dört, üç, iki, bir. Ve Cumhuriyetçiler adına gelecek olan isim, Ümit Özdağ destekleyen isim Muharrem İnce oluyor arkadaşlar. Evet, Muharrem İnce Ümit Özdağ destek olarak geldi. Atatürkçü Cumhuriyetçi kimliğiyle birlikte hemen Süleyman Soylu yukarı kaçtı tabii. ikiye bir durumda şu anda. Bakalım ne yapacak Süleyman Soylu. Süleyman Soylu Ümit Özdağ'ın üstüne atladı. Ümit Özdağ çok büyük hasar aldı arkadaşlar. Hemen buna karşı cevap olarak Muharrem İnce Süleyman Soylu'yu yere serdi. Şimdi yakaladı Muharrem İnce Süleyman Soylu'yu götürüyor.
Ringin ortasına attı. İki ringin ortasına. Şimdi bir sağ geçirdi. Bir sağ daha geçirdi. Muharrem İnce ne yapacak? Şimdi Ümit Özdağ da devreye girdi. Karşı ringe geçti. O da Muharrem İnce de geçti. Şimdi Ümit Özdağ'la Süleyman Soylu birbirini yerken Muharrem İnce bakıyor. Muharrem İnce neden destek olmuyor Ümit Özdağ? Anlamak mümkün değil. Şimdi Muharrem İnce geldi, atladı ve Süleyman Soylu hamlesi boşa gitti. Şimdi yakaladı Süleyman Soylu Muharrem İnce. Tokuşturdular Ümit Özdağ'la. Şimdi Ümit Özdağ Süleyman Soylu gönderdi. Şimdi bir şeriatçı isim gelecek. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakalım kim geliyor? Evet, Suriyeliler geliyor ringe. Süleyman Soylu'ya destek olarak Suriyeliler ringe girecek bir şeriatçı grubu içerisinde olarak. Şimdi Ümit, Ümit, Muharrem İnce'den süper tekme geldi Süleyman Soylu'ya. Süper acı tekme geldi. Bu arada Suriyeliler bir masa aldı arkadaşlar. Masayı ne yapacak Suriyeliler? Aldı. Ringin içerisine sürükledi Suriyeliler masayı. Bir masa var şimdi ringin içerisinde. Suriyeliler ne yapacak bakalım. Şimdi Suriyeliler hemen Ümit Özdağ girişti arkadaşlar. Hedefi Ümit Özdağ şu anda. Fakat Muharrem İnce Suriyelileri kestirdi ve harika bir yere serme hareketinde bulundu Muharrem İnce. Şu anda maçı anlatmak biraz daha zorlaştı arkadaşlar. Ümit Özdağ şu anda aldı masayı ve diğer ringe fırlattı. Alanım geniş olsun diyor. Ne Suriyeliler istiyor ringde ne masayı istiyor Ümit Özdağ. Şimdi Muharrem İnce ringin tepesine tırmanıyor. Muhtemelen Suriyelilerin üzerine atlayacak. Suriyelilere destek olmasını Ümit Özdağ söylüyor. Yere yatırdı. Muharrem İnce süper atlayış yaptı. Memleket atlayışı yaptı resmen Suriyelilerin üzerine. Şimdi Suriyelileri yakaladı Ümit Özdağ. Bir de o benzetmek istiyor Suriyelileri. Suriyelileri yere serdi Ümit Özdağ. Şimdi kaldırdı ayağı Suriyelileri Ümit Özdağ. Sıkıştırdı belinden iyice ve evet, üçüncü isim geliyor. Cumhuriyetçiler adına kim geliyor arkadaşlar? Hep birlikte görüyoruz. Evet, Mansur Yavaş arkadaşlar bu. Mansur Yavaş ringin içerisine bazı malzemeler atıyor. Şimdi bir sopa attı, bir de masa attı şu anda. Devam ediyor içeriye bir şeyler atmaya. Bu arada sopayı aldı Muharrem İnce. Suriyelileri girişiyor. Ümit Özdağ da ona bakıyor, gülüyor. Şimdi Mansur Yavaş bir de çöp kutusu attı içeriye, bakalım o ne yapacak. Şimdi içeri girdi bu arada. Masayla geç, masayı geçirdi derken Suriyeliler çok sinirlendi Ümit Özdağ ve bir tekme gördük. Mansur Yavaş ilk hamlesini yaptı Suriyelilere karşı. Şimdi Süleyman Soylu'ya geçirdi Muharrem İnce. Devam ediyor maç. Çok kızıştı gerçekten.
Yere bıraktı şimdi çok Ümit Özdağ. Herkes birbirine geçiriyor arkadaşlar. Gerçekten kim kime geçiriyor şu anda. Oo, Mansur Yavaş acımadı Suriyelilere. Mansur Yavaş gerçekten acımadı arkadaşlar. Bir sandalyede Süleyman Soylu'ya geçirdi. Şu anda üçe iki bir durum var arkadaşlar. Süleyman Soylu ve Suriyelilere kim destek olacak hep birlikte göreceğiz. Geri sayım başladı arkadaşlar. üç, iki, bir. Gelen isim kim oluyor? Arkadaşlar kim geliyor? Hep birlikte göreceğiz. Tarikatlar geliyor arkadaşlar. Süleyman Soylu'ya ve Suriyelilere destek olarak tarikatlar geliyor arkadaşlar ringe. Bakın. Kocaman gövdesiyle arkadaşlar yemiş yemiş doymamış. Şimdi içeriye gönderdi sopayı tarikatlar. Ringin altından bir şeyler alacak. Bu muhtemelen menzil tarikatı arkadaşlar. Tipinden belli. Fakat gene de emin olamıyoruz o yüzden. Şimdi Mansur Yavaş tepeye çıktı. Suriyelilerin üzerine atlayacak arkadaşlar. Mansur Yavaş Suriyelileri pestil etti şu anda. Bu arada tarikatlar Muharrem İnce ile ilgileniyor. Muharrem İnce oldukça yoruldu tabii. Şimdi Mansur Yavaş. Tarikatlar Mansur Yavaş'ı indirdi. Bakalım Mansur Yavaş cevap verebilecek mi? Şimdi Ümit Özdağ tarikatları sıkıştırmak istedi. Ve bir sağ geçirdi tarikatları Ümit Özdağ. Kaldırdı tarikatları, belini kırdı tarikatların iki kere. Ve bok çuvalı gibi fırlattı tarikatları Ümit Özdağ. Şimdi aldı Ümit Özdağ tarikatları tekrar. Aldı, tuttu, havaya kaldırdı. Tekrar bok çuvalı gibi fırlattı tarikatları Ümit Özdağ. Şimdi yere seriyor Süleyman Soylu Muharrem İnce'yi. Bu arada Ümit Özdağ Suriyelileri tekrar yere serdi. Şimdi bir cumhuriyetçi katılacak oyuna arkadaşlar. Son isim Osman Pamukoğlu olacak Cumhuriyetçiler adına. iki bir derken Osman Pamukoğlu şimdi kafesten dışarı çıktı ve geliyor arkadaşlar. Osman Pamukoğlu çok sinirli. En son gelmeni vermiş olduğu e, sabırsızlıkla şimdi geldi. Osman Pamukoğlu da girişti arkadaşlar. Ortalık ana baba günü, kim kime kayıyor belli değil. Şu anda gerçekten nefesimi tuttum. Ben de izliyorum. Konuşmakta zorlanıyorum. Bir tarafta Suriyelilerle Muharrem İnce ilgileniyor. Suriyeliler nereye gitse Ümit Özdağ da oraya gidiyor ve Suriyelilerin anasını ağlatmak istiyor şu anda. Bu arada Mansur Yavaş ve Süleyman Soylu birbirine girdi. Osman Pamukoğlu da şimdi Süleyman Soylu'ya girişti. Osman Pamukoğlu Süleyman Soylu'yu sıkıştırdı. Tarikatlarla Mansur Yavaş şu anda birebir kapışıyor. Ümit Özdağ Suriyelilerin amına koyuyor şu an orada. Bu arada Suriyeliler sinirlendi.
Suriyeliler sinirlendi. Ümit Özdağ sıkıştırdı orada şimdi. Bu arada Muharrem İnce çok yorgun durumda. Aldı masayı Muharrem İnce. Ve Suriyelilerin gelmişine oturttu şu anda masayı. Masayı kurdu. Muharrem İnce şovunu yaptı. Diğer tarafta ise Süleyman Soylu Mansur Yavaş'ı yere serdi arkadaşlar. Bu arada Osman Pamukoğlu Süleyman Soylu'ya sopayla girişiyor arkadaşlar. Muharrem İnce bu arada tepede, tepeye çıkmaktan vazgeçti. Şeriatçıların son ismi olarak Fatih Erbakan birazdan oyuna dahil olacak ve savaş oyunları artık resmi kurallarıyla başlayacak arkadaşlar. Neden? Çünkü son isim girdikten sonra arkadaşlar içeriye artık tuş etme ve pes ettirme olanakları var. İlk tuş ettiren zaten ve pes ettiren veya pes ettiren maçı kazanacak. Bu arada Mansur Yavaş ağır bir darbe aldı Süleyman Soylu'dan. Ve savaş oyunları başladı arkadaşlar artık. Her iki takım da tuş edebilir. O yüzden şimdi dikkatle izliyoruz. Bu arada çok geniş açıdan maç yayınlanıyor. Bütün isimleri gösterme adına kim kime tuş edecek gerçekten karar veremiyoruz. Biz de dikkatle izliyoruz maçı. Şimdi Süleyman Muharrem İnce kaldırdı. Suriyelileri yere vurdu arkadaşlar. Bu arada Ümit Özdağ Fatih Erbakan'la birbirine girdi. Tarikatlar sol tarafta Mansur Yavaş'a girişiyor. Süleyman Soylu yakaladı Mansur Yavaş'ı. Tarikatlar boşta kaldı şu anda. Tarikatlar bir yandan Mansur Yavaş'a girişiyor. Bu arada Osman Pamukoğlu, yani anlatmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. Kim kime kayıyor belli değil şu anda. <clears throat> Yani herkes zayıflamış durumda. Bakalım kim kime tuş edecek. Suriyelilere supleks yaptı şu anda Ümit Özdağ ve tekrar koluyla geçirdi Suriyelilere. Ümit Özdağ Suriyelilerin işini bitirmek üzere arkadaşlar. Aldı omzuna ve zafer K O yaptı diyebiliriz. Bakalım kim kazanacak. Sol tarafta Tarikat Mansur Yavaş tarikatlara geçiriyor. Muharrem İnce bu arada Fatih Erbakan'a geçiriyor şu anda. Ve dirsek geldi Ümit Özdağ'dan arkadaşlar. Yakaladı Suriyelileri derken bu arada kusura bakmayın. Ekranda bir e, sorun oluştu. Şimdi sıkıştırıyor Suriyelileri. Ümit Özdağ pes ettirmek üzere Suriyelileri. Bu arada Ümit Özdağ Suriyelileri pes ettirdi. Ümit Özdağ Suriyelileri ve kazandı. Cumhuriyetçiler kazandı arkadaşlar. Suriyeliler Ümit Özdağ tarafından pes, pes edildi ve kazandı Cumhuriyetçiler. Ümit Özdağ, kut, Muharrem İnce kutluyor Ümit Özdağ. Bir tarafta Mansur Yavaş, bir tarafta Osman Pamukoğlu. Suriyeliler Ümit Özdağ'ın elinde pes etti arkadaşlar ve maçı kazandı. Bildiğiniz üzere pes ettirmek de maçın içerisine dahildi.
Herkese mutlu günler arkadaşlar. Kazanan Cumhuriyetçiler oluyor Şeriatçılar karşısında.